Ve e, e, ilk hafta ilk hafta başladı. E, Gölge F C Kral Gücü mücadelesi. İlk hafta başladı ve Faik, e, ilk öncelikle kadroyu söyleyeyim. E, Gölge F C kadrosu e, Çınar, Çınar ve Üstün. Kral Gücü'nün kadrosu ise Hüseyin ve e, Selim Faik ve hakemler. Yani hakemimiz Ege Çetinkaya ve e, Taç. Var hakemi benim.
Kendime başlayabiliyor muyum? Kendime başlayabiliyor muyum?
Evet, Selim Faik. Şimdi taçı kullanacak. Biraz uzaktan kullanacak. Selim Faik. Selim Faik kullandı. Ve çıktı. Korner. Ligimizin ilk, ilk haftası başladı spor sevenler. Ve Çınar başladı. Üstün. Şimdi Üstün. Üstün ve gol! Gölge F C bir, e, Kral Gücü ve gol sevincini yapıyor. Ve gol sevincini yapıyor. Yapıyorlar. Durum bir. Süre tuttunuz mu? Bir dakika. Ve ve e, ilk gol şimdi santra Selim Faik. Şimdi top Hüseyin'de. Hüseyin. Çınar baskı ve Faik. Faik koşuyor. Faik. Faik vurdu ve dışarı. Top dışarıya. Top. Gerçekten de büyük bir avantajı kaçırdı Selim Faik. E, bu maç bol gollü olacak. Ha, e, kadromuz, hakemlerimiz böyle. E, diğer maç Gölge F C Aref Spor. Şimdi Çınar. Çınar. Taça çıkıyordu çizgide. Güzel bir çalım. Üstün. Üstün gidiyor. Üstün vurdu. Dışarı. Out. Şimdi Hüseyin out kullanacak. Hüseyin. Hüseyin kullandı Selim Faik'e. Selim ve çıktı. Selim Faik topu oyunda tutamadı. Büyük bir hata. Şimdi Üstün taçı kullanacak. Üstün. Üstün Çınar'a kullanacak. Orta açacak. Faik içine kafa ve de out. Hüseyin hızlı başladı. Hüseyin hızlı başladı. Faik beklentisi var. Çınar'a üstünden ve Hüseyin. Hüseyin pas vermiyor. Faik'e. Faik şut ve gol! Bir bir. Gölge F C.
Gölge F C Kral Gücü mücadelesinde durum bir bir. Hakemimiz geldi.
Hiç beklemiyor.
Ve gerçekten uzaklardan güzel bir gol.
Puskas golü aday bence.
Yok o kadar.
Da olabilir yani. Aday ama.
Ve gerçekten güzel bir goldü. Golün adı Selim Faik. Ve şimdi santra. İnanılmaz. Kimse beklemiyordu bunu. Ve durum bir bir maçta. Üstün. Santra kullanır da üstün. Üstün verdi Çınar'a.
El el el
El beklentisi. El beklentisi. El beklentisi şu anda. Ve VAR'a gidiyor hakem. Hakem VAR'a gidiyor. Gitti ve sonuç el. El var. Ve başladı.
Vallahi koşmasaydı onlar alır.
Gerçekten de bir el beklentisi vardı. El var. Ve e, mücadele devam ediyor. Gölge F C ve Kral Gücü. Ege Pol, Ege Pol Park Stadyumunda ve hızlı başladı. Ara pas ve Hüseyin'in müdahalesiyle çok güzel bir müdahale şimdi. Üstün, üstün, üstün Faik baskı yapıyor ve direkt.
Oradan devam.
Ve mücadele devam ediyor. Ve üstün Çınar koşuyor. Boş kale Hüseyin. Ve oyun bir süre duraksadı. Deprem haberi geldi. Üzücü bir haber ve ve gol! Ve Gölge F C. Gölge F C. Çınar Umut Ucar. Yani çok güzel bir aşırtma golü. Golün adı Çınar.
üç Nisan Çarşamba günü oynanacak.
Düşür. Çınar Umut Ucar.
üç.
Ve şimdi Selim Faik.
Başla.
Santra'yı başlattı. Hüseyin. Hüseyin. Ve Çınar'ın baskısı Hüseyin.
El. El.
El. E, hakem tarafından el kararı verdi.
Yok yok.
Ve e, Selim başladı. Hüseyin burada. Hüseyin selam ver. Faik vurdu. Kaleci. Kaleci üstün. Skor iki ikilik bir skor bulunmakta. Bir top kaybı. Ve e, bir çalım denemesi Faik'ten. Faik vurdu. Direkten döndü. İnanılmaz. Direkten döndü. Çınar'dan. Çınar selam ver.
Ve taç. Hüseyin'i gerçekten de kral gücü fena oynamıyor.
Direğin çıkma. Hocam.
Çıkma kararı verdi. De, oyun devam ediyor. Şut! Ve gol! Gol ama çıktı deniliyor.
Bir oğlum itirazdan dolayı durdum.
İtirazı var.
Çıktı. Göster, geri getir. Göstereceğim.
Çıktı. Top sahanın içindeydi, çıktı.
Top nerelerde olursa biraz oralara doğru.
Tamam, biraz artık hareketli davranacağım bir hata sonucunda.
Bana ver git. Yok, bana ver git.
Üstün.
Git git.
Kornere yakın kullandılar ve top çıktı. Out.
Ayağımdan kay.
Gerçekten çekişmeli bir maç. Bol çekişmeli, bol rekabetli bir maç.
Ben şu anda valla dürüst söylüyorsam Fatih Çelik sanıyorum ama gayet hırslı oynuyorum.
Hüseyin. Faik.
Pas atabilirsin istersen. Oha diyor.
Faik. Ve gol! Durum iki iki. Ve durum iki iki. Golün adı Selim Faik. Ve iki iki.
Sakamatlık değil ki ha. Oğlum ben bu kadar iyi oynuyorum.
Evet ve durum iki iki. Düdük çağırdı. Evet. Şimdi Çınar. Çınar. Vurdu. Ve gol! Ve gol! Hızlı bir başlangıç ve maç üç iki. Gerçekten hızlı bir başlangıç. Güzel bir gol. Golü kaydeden isim Çınar Umut Yücel. Ve Çınar'ın baskısı sonucunda out. Ve Hüseyin başladı. Hüseyin. Hüseyin verdi. Top üstünde. Üstün. Şimdi üstün. Üstün verdi. Ve çıktı. Hüseyin. Hüseyin vurdu. Bir deneme ve kaleci. Kaleci üstün. Eliye bir müdahale ve Eliye attı yanlışlıkla. Fakat gol geçersiz. Ve Faik bomboş. Vur. Vurmayı da erken vurabilirdi. Ve hızlı başlangıç. Çıktı. Hüseyin şimdi taç kullanacak. Evet. Faik. Şimdi Selim Faik. Şık çalım atmaya çalıştı. Şimdi geçti. Büyük bir hata. Faik. Hüseyin. Hüseyin değeri.
Çıktı. Selim Faik.
Deprem oldu ama devam ediyoruz ha.
Selim Faik. Hüseyin'e yaklaşması, içeri çıkmasını söylüyor.
Şey ileri çık diyor.
Hüseyin'e ileri çıkmasını istiyor. Kötü bir kuran kuran e, kuranış, özür dilerim. Oyun durdu.
Uzaklaşın. Bu arada neden el olabilir diye.
Vara ve vara geliyor. Penaltı kararı verildi. Ee, ilk başta Hüseyin'i çektiğini söylemişlerdi. Fakat öyle bir şey e, ben biz VAR'da göremedik. Ve penaltı ve kurtardı. Üstün. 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 Üstün kurtardı. Penaltıyı kurtardı Üstün. Şimdi Selim Faik. Elini aldı. Üstün. Gerçekten çok güzel bir kurtarış yaptı orada Üstün. Üstün hızlı başladı. Selim Faik vurdu. Ve karambolde gerçekten Faik hızlı çıktı. Selim Faik çıktı. Top gölgesiyle Üstün. Üstün. De, e, el yok, el yok. Ve gol! dört iki.
Ronaldinho yaptım. Ronaldinho yaptım.
El yok, el yok. El yok.
Helal be Yusuf. Helal be. Şuraya gel.
dört iki hızlı başladı. Düt demedin, düt demedin.
Dur demedim, dur demedim.
Hocam, hocam, hocam. Hocam. Hocam bir şey diyeceğim hocam. Ha, yani düt demedin.
Ha, gel buraya. Sarı kart. Bu arada kırmızıya penaltı.
Ve Hüseyin. Hüseyin vurdu. Direkten döndü. Çınar, Çınar hızlı çıktı. Ve out.
Bu arada çekişmeli maç ha. Tamam bence.
Hocam düt.
Dur, dur, dur. Geç. Kay, bence öyle çekmek yerine yakınlaştırıp da çekelim.
Ve şimdi Selim Faik. Selim Faik. Çalım attı. Çalımını attı, vurdu. Çok kötü vurdu. Çok kötüydü, out. Ve kullandı.
Hoca vermedi. Ege Çetinkaya hakemimiz. Vara bugün çok gitti. Ve çok kötü bir hata ve gol! Selim Faik'in hatası. Ve gol sevincini yapıyor. Golünü kaydetti. Çınar Umut Yücel. beş iki. Ve yine bir hata. Yine kötü bir hata ve çıktı. Vurdu. Ve korner. Bir, e, sanırsam e, Kral Gücü'nün ilk kornerlerinden birisi. Yani daha doğrusu ilk korneri. Ve şimdi Selim Faik korneri kullanacak. Çok kötü bir korner. Çok kötü bir korner. Üstün. Üstün kullanacak. Üstün kullandı. El. El kararı.
Hocam zaman alıyor. Adam bilmiyordu.
Hayır ben o zaten sana
Hala bilmiyor. Hocam beleş maç yani. Tamam uyarı.
Sen o el yaptı zaten o yüzden.
Hocam
Hüseyin. Hüseyin vurdu. Kaleci. Yine gelişine. Çekişmeli bir maç. Hızlı başla, hızlı başlayamadılar. Orada bir sakatlık var diyecektim. İyi, iyi hissetti kendini Üstün. Ve Selim Faik. Selim Faik taçı kullanıyor.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yok.
Alakası yok. Yok, yok öyle şey, yok. Var.
Ve kullandı Hüseyin. Hüseyin'in bir hatası sonucu. Fakat düzelttiler hatası. Yani e, yeri baskı yaptılar. Üstün. Üstün ve gol. altı iki. Maç altı iki. Golün ismi Üstün. Gol kaydeden kişi Üstün. Maç gerçekten başında çekişmeli fakat şimdi ise Gölge F C'nin üstünlüğü var. Hüseyin gerçekten güzel burada. Fakat Üstün de kalesini koruyor.
Ya oğlum. Oha. Hocam ceza sahasının içindeyim. Oğlum şuna bak. Hakem. Hadi hadi başla.
Ve şimdi Üstün elini aldı. Hızlı başladılar. Hızlı başladılar Çınar. Çınar vurdu ve gol! Çınar! Maçta yedinci golü. Maçta yedinci golünü kaydetti. Çınar Umut Yücel. Golün ismi.
Bir daha lütfen. Aa, unuttum unuttum. İkinci sarı kart, kırmızı kart, penaltı.
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Eliyorum. Oğlum kırmızı gördüğü için puanları sıfırlandı.
Maçta çekişme.
Niye?
Tamam hadi sen kullan.
Evet, sen kullanacağım oğlum.
Ve şimdi penaltı.
Kim vuruyor?
Ve şimdi Üstün.
Kaleci yerinde değil. Kale. Kaleci kalenin içindesin.
Ben gene de şuradan çekeceğim.
Ceza sahasının içinde adam. Ceza sahası mı?
Ve gol.
Bu artık çekilemez. beş dakikadan fazla olmuştur. On dakika. İlk yarı ne zaman bitecek lan?
Canım. Az yapalım anne. Ve Hüseyin! Hüseyin!
Bak. Kral gücü maça çok iyi başlamıştı.
Kral gücü gerçekten maça iyi başladı. Fakat Çınar.
Kral gücü maça iyi başladı ama iki ikiden sonra sekiz iki oldu bir.
Şimdi Selim Faik. Kullandı. Taç. Ee, şimdi ise I F Spor Gölge F C maçı, yani ben biz ve Ege oynayacağız, hakem yani.
Ve serbest vuruş. Kral gücü, kral gücü oyuncunun itirazı var, itirazı var. Ee,
Baraj istiyor bu kale.
baraj istemiyormuş. Şimdi serbest vuruş. Faik oradan baskı ve top çıktı.
Hocam nasılsınız?
İyiyim. Şimdi birazdan size maçımız olacak.
Aa, kabul ettiniz.
Ettik.
Bu harbi çok yoruldum.
Şimdi maç ee, yok, biraz röportaj yapalım. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında? Yenici geri döndürebilir misiniz maçı?
Hayır. Ama en azından e, sizin için hazırladım. Hocam neye başlıyorlar? Hocam ittiriyor. Hocam ittiriyor.
Hiç şey yok, hiç şey yok daha.
Hocam altı kaç?
Şimdi taç. Üstün. Üstün. Çınar'a yakınlaşması gerektiğini söyledi.
Konuşuyor.
O maç bitti. E, maçın sonucu sekiz iki.
Gölge F C yendi. Artık atayım.
Gölge F C kazandı.